Evet millet, Abibukaçbasıyor kanalına hoş geldiniz. Gürleyik Şelalesi'ne gidiyoruz bugün. Arkaya eşyalarımı falan doldurdum. Ya şu an inanılmaz bir çantayla gidiyorum. Bakalım yüz kırk kilometre nasıl geçecek. Tek sıkıntım şu şimdi, ben büyük ihtimal yani yapıştırarak gideceğim. O yüzden inşallah radar madar falan filan yoktur. Benim tek sıkıntım o şu anda. Yani yüz kırk kilometre nedir abi, hiçbir şey ya. Allah. Var ya şom ağzımı sikeyim ya. Nasıl bir yola geldik ya. Kardeş buradan hayvan da çıkar, kurt da çıkar. Sana bir şey diyeyim mi? Şu an bir kurt çıksa e, kaçamam da anasını da diyeyim. Kardeş bu nasıl bir ya. Şuradan gitsek. Ha, burası biraz daha normal gibi. Aa! Kanka buradan buradan nasıl geleceğim ben ya? Sana bir şey diyeyim mi? Burada duramam da. Bak şu ileride bir ışık var. İnşallah lastiğine bir şey girme. Amına koyayım, tabela yapmışsınız. Asfalt yapsaydınız tabela yapacağınız. Şurada bitiyor mu lan? Burada bitiyor mu? Bitiyor gibi. Yok, bitmiyormuş. Aa, tamam, bir tane araba jantı gördük. Bu medeniyete işaret olabilir. iki yüz metre sonra sağa dönün diyor. Hadi bakalım. Kardeş böyle viraj miraj falan olsa var ya buradan. İmkansız gidilmez ya. Oğlum geldim mi lan yoksa? Allah'ım Allah'ım geldim mi? Burası mı lan? Oğlum her yer korkunç amına koyayım. Kardeş burada her şey gizemli ya. Allah bir daha korku filmi izlemeyeceğim.
Two thousand years later.
Evet millet, kamp alanına geldik. Şöyle bir manzara düşünün. Biraz daha aşağı ineyim dedim. Bunun güzelliğine bakar mısınız ya? Şimdi buranın yukarısında bir şelale daha varmış. O tarafa doğru gideceğiz. Harbiden insan buraya aşık olur. Şöyle çadırlar, hepsi aile. Adam karavanını getirmiş. Bunun güzelliğine bakın.
Evet millet. Doğal güzellikler görmeye devam. Abi şuranın güzelliğine bakın ya. Dur, parmağım çıkmasın. Evet gençler, kampımız bitti. Benzin ışığımız da yandı. Benzin ışığı uğraştıracak beni. O yüzden yukarıda bir yerden benzin almam lazım. Bir tane dayı buldum. Ondan alacağım. Ne? Kamerayı bir silek de. Abi yemin ediyorum. Aa, benzin ışığı söndü la. Taşak mı geçiyorum ben de? Amına kodumun motoru.
Depoda gaz mı var amına koyduğumun fakiri?
Abi eyvallah. Sen tut abi, ben dökeyim.
Tamam, bir şey olmaz. Sen sana ne varsa.
Bundan daha var mı sende?
Yok, başka yok.
Ha, o zaman geriye kadar koyuyorum.
Koy hepsini koy da ben yarın götürürüm.
Ha, o zaman eyvallah.
Yeter yeter.
elli vereyim abi o zaman. E, eyvallah, sağ olasın. Allah razı olsun.
Hayır,
Eyvallah abicim, sağ olasın. Hadi abi görüşürüz.